Tekrar merhaba arkadaşlar. Yine iyi pazarlar diliyorum size. Bugün 26 Nisan 2020 Pazar günü. Korona günlerinde sokağa çıkma yasağının, 4 günlük sokağa çıkma yasağının son günü. Umarım hepiniz sağlıklısınızdır. Hepiniz sağlığınıza dikkat ediyorsunuzdur. Ve sosyal mesafeye mutlaka hepiniz dikkat ediyorsunuzdur. Benim maskesiz olduğumu lütfen yadırgamayın. Çünkü ben evdeyim. Yani bir yere çıkmıyorum. Siz de hepiniz aynı şekilde davranıyorsunuz. Ama bir yere giderken işte ne bileyim ben fırına ekmek almaya veya markete giderken mutlaka maskemizi tabii ki takıyoruz. Dikkat ediyoruz kendimize. Yalnız ben bu gün çok önemli bir hatırlatmada bulunmak istedim. Şimdi malumunuz uzun zamandır tekneleri denize atamayan arkadaşlar var. Hatta kara bakımlarına dahi almayan arkadaşlar var. Burada çok önemli bir husus var arkadaşlar. Tekneyi genel bakımlar için, yani periyodik bakımlar için karaya aldığımızda çok göz ardı edilen bir husus var. Yani daha doğrusu tekne sahipleri tarafından da personel tarafından da göz ardı edilen, umursanmayan, işte önemli görülmeyen bir husus var. Bu çok önemli bence. Bu da şu arkadaşlar, özellikle GRP teknelerde, yani fiber veya polyester olarak nitelendirilen, tabi bunlar hepsi birbirinden farklı materyaller biliyorsunuz aslında. Yani fiber farklı bir materyal, polyester farklı bir materyal, GRP de farklı bir materyal. Aynı materyal değil bunlar. Çünkü bunların biliyorsunuz detaya girmeye kalkarsak sünme dereceleri bile birbirinden farklı. Yani sünme derecesini de şimdi açıklamayayım. Yani sertlik diyeyim ben daha doğrusu. Sertlik dereceleri bile birbirlerinden farklı. Yani uygulama usulleri de birbirlerinden farklı. Dolayısıyla bu materyalde olan teknelerde özellikle teknelerin kara bakımları geldiğinde, tekneleri karaya aldığımızda lütfen göz ardı etmeyeceğiniz çok önemli bir hususu size aktarmak istiyorum. Bu çok önemli. Yani bence önemli. Yani teknik olarak da zaten çok önemli. Zaten anlattığımda birçok arkadaşımız bunu idrak edecekler, anlayacaklar. Şöyle ki zehirli boyaya geçmeden önce bir tazikli suyla, tabii mümkünse sıcak tazikli suyla bir sıyırma yapıyoruz. Yüzeydeki o tek hücrelileri, yani onların tutunan tek hücreliler var, sertleşen plankton ve zooplanktonların uzantıları olan o kabuksu yapıyı indirdikten sonra ortaya zehirli boyanın işte döküntüleşmiş olan zehirli boya çıkıyor karşımıza.
Burada ilk yapacağımız kontrol sirkelenme kontrolü arkadaşlar. Sirkelenme. Biliyorsunuz ufacık ufacık böyle kabartılar olur teknenin altında, bazı teknelerin altında. İğneyle onu deldiğimizde içinden sirke kokusu kıvamında bir sıvı akar. Kokar yani resmen sirke gibi, amonyak gibi kokar. Kokan bir sıvı gelir. Bunların tabii temizlenmesinden sonra zımpara işlemine geçiyoruz. Zımpara işlemini de bitirdikten sonra mümkünse tabii ne yapıyoruz arkadaşlar? Astara kadar zımparalama yoluna gidiyoruz. Eğer boya katlarının altında teknenin orijinal yapısında gel sheetlenme yapıldı ise, bu gel sheet olayını biliyorsunuz arkadaşlar. Gel sheet olayının yapılabilmesi için teknenin altındaki boyanın tamamen polyestere kadar, yani fibere kadar, jelkota kadar inilmesi ve jelkota inildikten sonra jelkotunda egzantrik zımparayla çizilerek, yani 60'lık veya 80'lik, tabi duruma göre, siz teknenizin yapısına göre ona karar vereceksiniz. 60'lık ya da 80'lik zımparayla çizilerek, sadece çizilerek 5 kat gel sheet vurulmasından sonra astar üzerine 2 kat astar, onun üzerine de 2 kat anti-fouling boya vurulması tavsiye edilir. Zehirli boya vurulması tavsiye edilir. Ama eğer sizin teknenizin orijinalinde gel sheet yoksa ve bunu siz biliyorsanız veyahut da kontrol de edebilirsiniz arkadaşlar. Yani emin olmadığınız takdirde, gel sheet'in olup olmadığından emin olmadığınız takdirde kontrol de edebilirsiniz. Orada bir ufak kazıma ile, bir noktada ufacık bir kazıma ile alttaki katları rahatlıkla görebilirsiniz. Ama o kazımaya tabii dikkat edin. Jelkota zarar vermeden yapılacak olan tecrübeli bir kazımayla bunu ancak tespit edebilirsiniz. Bunu tespit ettiğiniz takdirde, yani gel sheet'in olmadığını tespit ettiğiniz takdirde kesinlikle arkadaşlar 10 yaşına kadar olan teknelerde kesinlikle o gel sheet uygulamasının mutlaka yapılması gerekli. Çünkü neden? Bu gel sheet uygulaması arkadaşlar aslında normal şartlarda yeni teknelerin denize atılmasını mütakip hemen yapılıp, yani 5 kat gel sheet, 2 kat astar ve 2 kat anti-fouling boya yapılması mutlaka tavsiye edilir, öngörülür. En azından benim tecrübelerim bunu gösteriyor. Yani 42 yıllık deniz tecrübelerim bunu gösteriyor. Neden? Çünkü arkadaşlar gel sheet malumunuz jelkotun ana maddelerinden bir tanesidir. Dolayısıyla astar da jelkotun tutunumunu birleştirir. Ve üzerine de antifouling'in zincirleme reaksiyonu olarak tutunumunu gerçekleştirir. Bu uygulamayı yaptığınız takdirde 10 sene geriye dönük olarak teknenin altında ozmoz olacak mı, olma ihtimali var mı, olabilir mi sorularını kulak ardı edebilirsiniz. Tabii ki ne zamana kadar?
Allah göstermesin bir kalas denk gelip de işte yüksek süratle siz denizde giderken sürtünüp tekneyi, hani teknenin karinasında bir sıyırma meydana getirene kadar veyahut da Allah göstermesin ne bileyim ben bir yere, hani bir taşa bir yere çarpıp da teknenin altında bir herhangi bir hasar ufak da olsa meydana getirene kadar. Bunlar olmadığı takdirde, bunlar hiçbirisi olmadığı takdirde kesinlikle 5 kat gelshield, 2 kat astar ve 2 kat anti-fouling sonucunda bu uygulamayı yaptığınız takdirde 10 sene geriye dönük olarak teknenin altını hiç düşünmeyin arkadaşlar. Rahat rahat seyir yapabilirsiniz. Ki bu çok önemli bir konu. Neden arkadaşlar? Çünkü ozmozizi başlatmayın teknenin altında. Ozmozizi başlatırsanız o teknenin altına mümkün değil. Yani çok erken yakaladığınız ozmozizlerde tabii ki başarılı olunabilir ama geç yakaladığınızda başarılı olmanız çok uzak bir ihtimal. Dolayısıyla koskoca güzelim tekneyi elden çıkarmanız söz konusu olacaktır. Ufacık bir yani 10 galonluk, 20 galonluk bir gelshield uygulamasının ihmalinden dolayı böyle bir tekne kaybına gitmenizi hiçbir zaman için arzu etmem. Arkadaşlar bu bir hatırlatmaydı sadece. Daha tabii güzel şeylerle konuşacağız buradan, anlatacağız. Ben elimden geldiğince anlatmaya, aydınlatmaya çalışıyorum insanları. Benim buradan yaptığım şeylerin amacı tamamen tamamen arkadaşlar sadece sizi bilgilendirmek. Emin olun bundan. Yani bunu bilenler tabii ki kulak ardı etsinler benim konuşmalarımı. Ama bilmeyen arkadaşların istifade edeceğine inanıyorum. Amacım sadece insanları bilinçlendirmek, insanları doldurmak, yani bu fikirlerle böyle çok mütenasip bir şekilde dop dolu bir hale getirmek. Başarının sırrı da bu olsa gerek. Ben de misyonum gereği bunu yapmak mecburiyetinde hissediyorum kendimi. Sadece paylaşımlarım bundan ibarettir. YouTube kanalıma abone olmayı ne olur unutmayın. Lütfen rica ediyorum sizden. Daha güzel şeylerde, daha güzel paylaşımlarda buluşmak üzere. Sevgiler sunuyorum, sağlıklar sunuyorum.